Gelecek yıl futbolda tarihi bir değişiklik olacak ve FIFA Dünya Kupası tarihte ilk kez kırk sekiz takımla düzenlenecek. Muhtemelen bunu zaten duydunuz ama FIFA iki bin otuz için altmış dört takım fikrini de masaya yatırmış durumda. Peki her defasında takım sayısını arttırmanın aslında arkasında ne var? Neden bu kadar özel bir turnuvayı sürekli büyütmeye çalışıyorlar? Bugün Dünya Kupası'na katılan takım sayısının her geçen yıl nasıl değiştiğini, bu değişikliklerin futbolun siyasetiyle nasıl iç içe geçtiğini inceleyeceğiz. Takım sayısındaki değişikliklerin ardında para ve format mantığından çok daha büyük şeyler var. Siz beğeni butonunun yanındaki sayıyı bir arttırırken Dünya Kupası'ndaki takım artışlarıyla başlayalım. İlk Dünya Kupası bin dokuz yüz otuz yılında Uruguay'da düzenlendi. Bu turnuvaya sadece on üç takım katılırken on üç takım dört gruba ayrıldı. İlk grup dört takımdan, diğerleri üç takımdan oluştu. Grup liderleri ise doğrudan yarı finale çıkıyordu. Katılımın düşük olmasının sebebi o dönemde tabii ki uzak mesafe seyahatlerin oldukça zorlu ve maliyetli olmasıydı. bin dokuz yüz otuz dört ve otuz sekiz yıllarında düzenlenen turnuvalarda takım sayısı on altıya yükseldi. Bu artış futbolun dünya genelinde daha popüler hale gelmesi ve daha fazla ülkenin turnuvaya ilgi göstermesiyle mümkün oldu. Ancak gruplar olmadan son on altı turundan eleme şeklinde gidilen bir format vardı. İkinci Dünya Savaşı nedeniyle bin dokuz yüz kırk iki ve kırk altı yıllarında Dünya Kupası düzenlenemedi. bin dokuz yüz ellide Brezilya'da yapılan turnuva için takım sayısı yine on altı olarak belirlendi. Ancak bazı takımların çekilmesi nedeniyle turnuvaya fiilen daha az takım katıldı. Grupların geri dönüşü saçmalık seviyesinde oldu. Gruplar dört dört üç iki takım olmak üzere oluştu. Liderler ise bir daha final grubuna kaldı. Final grubunu lider bitiren takım şampiyon ilan edildi. Yani bir tür maç arttırma yoluna gitmişler gibi. Sonraki yıllarda ufak değişiklikler olsa da on altı takım uzun süre sabit kalırken formatta dört grup, sonrasında grupların ilk iki sırasındaki takımların çeyrek finalden devam etmesi şeklinde yenilendi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ikinci gruplar geri döndü ancak takım sayısı değişmedi. Futbolun küresel ölçekte daha da yaygınlaşmasıyla birlikte bin dokuz yüz seksen iki yılında İspanya'da düzenlenen Dünya Kupası'nda ise takım sayısı yirmi dörde çıkarıldı. Bu değişiklik daha fazla ülkenin katılmasına olanak sağlarken futbolun farklı kıtalarda da gelişimine katkı sağladı. Bu formatta altı grubun ilk ikisi ikinci grup aşamasına geçiyor. Burada da on iki takım üçerli dört gruba dağılıyordu. Grup liderleri yarı finalden devam ediyordu ancak günümüzde bildiğiniz yirmi dört takımlı Euro formatının atası bin dokuz yüz seksen altı yılında kullanılmıştı. altı grubun ilk ikisinin yanında en iyi dört grup üçüncüsü eklenerek doğrudan eleme aşamasına geçiliyordu. Günümüzde bildiğiniz Dünya Kupası formatının, yani otuz iki takımlı formatın atası ise bin dokuz yüz doksan sekiz Fransa Dünya Kupası. Takım sayısı otuz ikiye çıkarıldı ve artık en iyi üçüncüler gibi saçmalıklara gerek kalmadı. sekiz gruba bölünen takımlardan grupların ilk ikisi üst tura çıktı. Eleme halinde turnuva devam etti. doksan sekizden iki bin yirmi ikiye kadar bu formatta devam ettik ki sanırım herkes bu formattan oldukça memnundu. Gerçi küçük futbol ülkelerinin kurtarıcısı Infantino hariç. Çünkü onun önerisiyle iki bin yirmi altıdan itibaren Dünya Kupası kırk sekiz takımla oynanacak. İlk olarak kırk sekiz takımın on altı ayrı gruba bölündü ve her grubun üç takımlı olacağı bir format düşünüldü. Bu formatta grupların ilk iki sırasında yer alan takımlar bir üst tura çıkacaktı. Ancak bu plan bazı endişelere yol açtı. Özellikle üç takımlı gruplarda son maçın adil rekabet açısından sorun yaratabileceği düşünüldü. Çünkü bir takım iki maçını oynayıp diğer iki takımın son maçını beklemek durumunda kalacak. Belki diğer iki takım el ele berabere kalarak üst tura atlayabilecekti. Ki benzer örnekler daha önce Dünya Kupası tarihinde de var. Üstelik üç takımlı gruptan iki takımın çıkması da biraz anlamsız duruyor ve on altı gruba güçlü takımları dağıtırken adalet azalacaktı. Bu endişeler nedeniyle FIFA formatı yeniden gözden geçirdi ve kırk sekiz takımı dörderle on iki gruba ayırmaya karar verdi. Her grupta ilk iki sırayı alan takımlar ve en iyi sekiz üçüncü toplamda otuz iki takım olmak üzere eleme turlarına yükselecek. FIFA bu kırk sekiz takımlı formatla birlikte daha fazla takımın katılması, futbolun dünya genelinde daha geniş kitlelere ulaşmasını hedefliyor. Turnuvaya daha fazla takımın katılmasıyla daha önce Dünya Kupası'na katılmamış farklı ülkelerin katılımını göreceğiz. Onların da kendini gösterme fırsatıyla birlikte rekabetin de daha üst düzeye çıkacağını umuyor FIFA. Ama daha güçsüz takımların dahil olmasıyla rekabet nasıl daha yukarı çıkacak ondan emin değilim. Ha tabii ki Fas gibi çılgın sürprizler her Dünya Kupası'nda görüyoruz ve bu tarz sürpriz patlamaları artabilir. Ama en duygusal sebep tabii ki para. Daha fazla maç ve takım hem ev sahibi ülkeler için hem de yayın gelirleri açısından ekonomik açıdan faydalı olabilir. Ancak oyuncuların maç yoğunluğunun artacağını ve izleyiciler için de izlemesinin çok zor bir fikstür olacağını unutmamak gerekiyor. Tabii bu hedefler doğrultusunda yapılan yeni kontenjan dağılımı biz Avrupalı futbol severleri çok da memnun etmedi. Çünkü takım sayısı yüzde elli artarken U E F A'ya bunun etkisi o kadar fazla olmadı. Avrupa'dan katılan takımlar on üçten on altıya yükseldi. Afrika'dan beşten dokuza, Asya'dan dörtten sekize, Güney Amerika'dan dörtten altı takıma yükseldi. Kuzey ve Orta Amerika ile Karayipler'den üç takımdan altı takıma yükseldi ki iki bin yirmi altıdaki üç takım doğrudan ev sahibi kontenjanından gelecek. Okyanusya ise ilk kez doğrudan bir takım gönderiyor. Geri kalan takımlar ise playoff'tan gelecek. Burada dikkatinizi daha zayıf futbol konfederasyonlarında olan kontenjan artışı çekecektir. FIFA'nın amacı hali hazırda futbolun geliştiği ve izlendiği yerlerden ziyade gelişime açık yerleri de dahil etmek dersem kibar tabirle durumu açıklamış olurum sanırım. Biz izleyiciler için de farklı futbol kültürlerini tanıma fırsatı olacak kuşkusuz. Ancak işin altında daha ciddi bir futbol siyaseti var. Ciddileşmeden futbola akıl katma yolculuğunda bana destek olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. FIFA uluslararası tüm futbol federasyonlarının birliği olduğu için tüm futbol federasyonları güçlerinden ve futbol camiasındaki yerlerinden bağımsız eşit olarak kabul ediliyor FIFA'da. Yani Zimbabwe ve İngiltere arasında politik olarak bir güç farkı olsa da demokratik olarak hiçbir fark yok. Dolayısıyla FIFA seçimlerinde de Dünya Kupası ev sahipliği gibi oylamalarda da her federasyon eşit oya sahip. Bu da politik bir sorunu doğuruyor. Bildiğiniz gibi U E F A'da toplam elli beş üye federasyon varken bu toplamda iki yüz on bir FIFA federasyonunun sadece yüzde yirmi altısına tekabül ediyor. Ancak bunun neredeyse iki katı kadar üye Afrika ve Asya'da da var. Tam da bu yüzden Infantino FIFA başkanı seçilirken Dünya Kupası'nı kırk sekiz takımı çıkarma, yani bir nevi daha zayıf Afrika ve Asya ülkelerine Dünya Kupası yolu açma sözü vermişti. Bu yüzden de bu kıtalardaki kontenjan artışını daha net bir şekilde görüyoruz. Avrupa'nın yirmi beşinci sıradaki takımı muhtemelen Asya'nın yedinci sekizinci takımlarından daha iyidir ama Infantino açık bir şekilde burada hükümdarlığını uzatmak istiyor. Bu da biz Avrupalıları sinirlendirse de onun diğer kıtaları memnun ettiği için yeniden FIFA başkanı seçilmesine yarıyor. Hatta bu tarz oylama, seçim gibi durumlarda konfederasyon içerisindeki bütün ülkeler birlikte blok oy olarak oy veriyor. Burada özellikle C A F yani Afrika, A F C yani Asya Konfederasyonlarında bu birlik beraberliği bildiği için FIFA doğru atı oynuyor. Zaten son dönemde Şampiyonlar Ligi'ne kafa tutan bir kulüpler Dünya Kupası organizasyonu ortaya attılar. Bu da ufak ufak U E F A'yı güçsüzleştirmek istediklerinin bir tezahürü durumunda. Tabii işler istedikleri gibi gitmeye başladı çünkü biliyorsunuz Infantino'nun arası Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la da çok iyi. Kulüpler Dünya Kupası da Amerika'da yapılacak ve FIFA açık açık A B D'yi işe dahil etmek istiyor çünkü para orada. Üstüne üstlük politik anlamda A B D ile Avrupa arasında da Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden bir gerginlik varken bu FIFA A B D yakınlaşması FIFA'nın Avrupa'ya karşı da daha itidalli davranacağına yönelik bir mesaj olabilir. Avrupa kendi geleneksel futbolunu korumaya çalışırken A B D ve FIFA yeniliklere futbol anlamında daha açık duruyor. Belki de bunların bir sonucu olarak Mart başında gerçekleşen olağan FIFA Kongresi'nde yeni bir konu daha ortaya atıldı. Bazı üyelerden gelen öneriler üzerine iki bin otuz Dünya Kupası'nın altmış dört takımla oynanıp oynanmayacağı tartışılmaya başlandı. Turnuvanın en başından beri takım artışlarına baktığımızda en az birkaç yıl aynı takım sayısında kaldığını görüyorduk. Şimdi ise kırk sekiz takımlı format o kadar saçma oldu ki bir an önce altmış dört takıma geçmeyi düşünüyorlar sanırım. altmış dört takım demek tüm dünyanın yüzde otuzunun katılması demek olacak. Bu yüzden çok iyi düşünülmesi gereken bir karar bu. Belki gruplar kalkar komple elemeye döner diyeceğim ama bu kadar rastgeleliği de istemezler. Bu yüzden muhtemelen on altı grup görürüz. Burada üç maç yaptıktan sonra da otuz ikili elemeden devam ederler. Bu da zaten kırk güne dayanan turnuvayı bir buçuk aya doğru uzatır. Futbolcular dinlenme süresi zaten kalmaz. Bence bu kadar uzatmışken benim uzun zamandır söylediğim gibi direkt son iki ayını verin yılın. iki yüz on bir takımı tek bir konuma koyun. iki iki buçuk ay neyse orada çıksınlar, bütün maçları tur tur oynasınlar abicim. Oradan da ana turnuvaya geçeriz. Dünya Kupası yazında sezonu Nisan ayında bitirir. Mayıs ayında Dünya Kupası'nı başlatırız. Zaten o sezon geçen bütün milli araları ortadan kaldırırsanız bu çok rahat bir şekilde yapılabilir. Ama FIFA kendini unutturmak istemiyor ve aralara inatla milli araları, milli maçları ekliyor. Neyse ki iki bin yirmi altıdan itibaren Eylül-Ekim milli aralarını birleştirdiler. dört maçlık bir milli araya geçeceğiz orada. Bu da git geli azaltacaktır. Belki akılları başlarına gelir de bütün milli araları birleştirip sezon sonuna koyarlar. Bu da hem futbolcu sakatlıklarını azaltır hem de bizim de sürekli bölünmememize neden olabilir.
Tabi yine altmış dört takıma çıkma ihtimali üzerinden konuşursak daha fazla takım daha fazla bölgede futbolun gelişmesi anlamına gelebilir. Yine turnuvanın ve futbolun dünya çapında popülerliğinin artması ve dolayısıyla gelirlerin artması sağlanabilir. Ama diğer taraftan da daha çok takımın katılmasıyla birlikte tek ülkeli dünya kupalarına veda edebiliriz. iki bin otuz dörtte Suudi Arabistan tek başına ev sahipliği yapacak ve altmış dört takıma birden ev sahipliği yapmaya hazırlar mı bilmiyoruz. Çünkü onlar şu anda kırk sekiz takımlı formata göre bir teklifte bulundular ve ona hazırlanıyorlar. Burada biliyorsunuz her takıma kamp tesisleri, her maça stadyum, her gelecek ülkeden taraftarlara da konaklama sağlanması gerekiyor ki ben Katar'a gittiğimde Katar'da kalacak bir otel bulamamıştım. Adamlar cruise kiralayıp otel olarak kullanmışlardı, otel yok diye. Diğer taraftan daha fakir ülkelerin katılması ekonomik sebeplerle onlara zorluk çıkmasına tanıklık edebiliriz. Yine ev sahibi ülkede altyapı, organizasyon gibi alanlarda sorunlar yaşanabilir. Yani düşünsenize İstanbul'daki dört stadyumun kullanıldığı bir Dünya Kupası düzenliyoruz. Şehirdeki trafik nasıl bir şey olur ben hayal bile etmek istemiyorum açıkçası. Bir de tabii ki demin de söylediğim gibi takım sayısı arttıkça rekabet seviyesi de düşecektir. Dolayısıyla Dünya Kupası'na gitmenin anlamı gitgide düşebilir. Hala çoğu taraftara sorsanız takımınızın Şampiyonlar Ligi'ni kazanması mı yoksa ülkenizin Dünya Kupası'nı kazanması mı diye çoğu Dünya Kupası'nı kazanmak diyecektir. Hatta siz de aşağıda görüşlerinizi yazarsınız. Hem milli duygular hem tarihi önemi hem de nadir olması burada çok etkili. Ama adamlar kupayı iki yılda bire indirmeyi bile düşünüyorlar. Çünkü basitçe bakarsanız sadece bir milyar dolar yatırıp dört milyar dolar gibi bir gelir elde edebiliyorlar. Yani FIFA için aşırı karlı bir işten bahsediyoruz. Yine de daha çok takım demek kalitenin düşmesi demek olacak. Bunu bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde de tecrübe ettik. Lig aşamasındaki birçok maçı izlemedik ama ne zaman iş eleme aşamasına geldi heyecan artmaya başladı. Belki de dediğim gibi iki yüz on bir takımın doğrudan karışık bir şekilde eleme oynayacağı bir formata geçmek gerekiyordur. Ama dediğim gibi büyük takımların erkenden elenmesinden korkuyorlar. Yani iş ne olursa olsun siyasete geliyor. O yüzden sizin görüşlerinizi de aşağıda bekliyorum. Ne de olsa anlattığım gibi futbol asla futbol değildir. Para ve siyaset işin içinde olduğu sürece FIFA onları takip edecektir. Ben altmış dörde yükselirse hiç şaşırmayacağım. Çünkü burada da bahsettiğim gibi FIFA Kulüpler Dünya Kupası ile birlikte zaten çoktan U E F A'ya ve Şampiyonlar Ligi'ne savaş açtı.